Herkese merhaba. Bugün sizlere yıllardır e, savunduğum bir kavram olan, e, kullanıcılarımızın da her zaman müzdarip olduğu, yıllardır sahada görüp, e, deneyimleyip, feedback aldığım ve her zaman e, savunduğum belli doğrulardan bahsedeceğim. E, maksimum basınç dağılımı ve ekstra bel basen desteği. Öncelikle şunu belirteyim. E, ben bel fıtığı olan, omurga kayması olan bir insan olduğum için bu noktada ciddi araştırmalar yaptım. E, ciddi makaleler okudum ve e, ürünleri hep bu noktada farkındalığım olduğu için deneyimlerken, kullanıcıya önerirken bu hassasiyetle önerdim. Şimdi ba- maksimum basınç dağılımı e, yatak yüzeylerinde neden önemlidir? Maksimum basınç dağılımı bizlerin yatak yüzeyinde e, yatarken uyguladığımız basınca karşılık yatak yüzeyleri fizik kanunu, Newton'un üçüncü yasasına göre, etki tepki kanununa göre bir tepki uygular. Bu tepki şayet noktasal olarak fazlalaştığında o noktada belli bir basınç kaynaklı dolaşım problemi, sinir sıkışması gibi problemler yaratır. Bu da bizim uyku kalitemizi, omurga sağlığımızı uzun vadede de tehdit eden bir durum ortaya çıkarır. Biz her zaman e, ürünlerimizi sunarken yataklarımızda kullanıcıya maksimum basınç dağılımını öneririz. Çünkü maksimum basınç dağılımı olan bir yatakta kişi gece boyunca ideal bir duruşta kalarak e, dolaşım problemi yaşamaz. Buna bağlı olarak sinir sıkışması yaşamaz ve uyku kalitesini maksimum seviyede tamamlayarak omurga sağlığını, omurga duruşunu ideal seviyede koruyarak kaliteli bir uyku almasının önü açılır. Ve bir diğer konu olan ekstra bel basen desteği. Ekstra bel basen desteği maksimum basınç dağılımı sağlandıktan sonra özellikle sırt üstü ve yüzüstü yatışlar için çok önemli bir kavramdır. E, sırt üstü yattığımızda bel basen bölgemizin bir destek sağlanarak ideal seviyede desteklenmesi sağlanır. Yani yalnızca basınç dağılımıyla bu konu çözülmüyor. Bel basen desteği sağlandığı takdirde omurga ideal seviyede hizalanarak doğru yatış bir şeklinde kaldığı için uyku kalitemiz ve omurga sağlığımız korunur. Yani iki kavramın bir arada olması lazım. Çünkü bizim tüm yatış şekillerimizde uyguladığımız basınç oranı değişmektedir. Dolayısıyla yatak yüzeyinin de bu tepkisi noktasal yatış şekillerine göre olmadan ideal şekilde dağılıp bize maksimum seviyede omurgamızın postürünü koruyup noktasal basınç yapmayarak basıncı dağıttığı takdirde biz ideal bir yataktan bahsedebiliriz. Onun için en önemli olan her zaman iki kavrama odaklanmalıyız. Nedir? Tekrar söyleyeyim. Maksimum basınç dağılımı ve ekstra bel basen desteği. Bir yatağın ideal bir uyku sunabilmesi için bu iki kavram olmazsa olmazlardan biridir. Ve bu iki kavramın özellikle tek yatışta değil, hem sırt üstü, hem yüzüstü, hem yat- yan yatışta. Çünkü bizler yatış şeklimizi derin uyku sırasında yönetme şansımız olmamaktadır. Onun için yatak seçimi yaparken mutlaka tüm yatış şekillerimizde yatağı denemeli ve yatak yüzeyinde belirli bir uzun süre kalıp deneyerek o noktalarda noktasal bir yoğunlaşarak basınç oluşumu var mı yok mu bunu kontrol etmeliyiz. Bunu kontrol ettikten sonra özellikle sırt üstü ve yüzüstü yatışta belli bir rahatsızlık oluşturacak şekilde fazla bir basınç ya da fazla bir gömülme var mı noktalarını kontrol ettikten sonra emin olup yatağımızı seçmeliyiz. Herkese iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.